Misafirimin evine geldim ve bu ne cüret. Onlar balkonda oturuyorlar. Uh, oturayım be. Niye burası dağınık ki? Neyse. Şaka yapmıştım. Yani Emir'den istemiştim zaten şaka yapacağımı. Geçen de Furkan bana şaka yaptı ve Emir'in ondan intikam almasını istemiştim. Bakalım şimdi ne olacak? İnşallah bana biri şaka yapmaz. Ne yapacağımı araştırayım ya. Ya da film izlesem. Neyse izleyeyim ya. Oyuncak mı konuştu az önce? Oyuncak konuştu zaten. Uyan. Korktu kaçtı. Neden ayağım dönüyor? Neyse be. Zaten Kemal kaçtı, inşallah Furkan gelmez. Yaptıklarınızı duydum. Beni nereden tanıyor lan bu Stitch? Evet. Az önce bunlar hareket etmişti. Niye şu an hareket etmiyorlar ki? Ayağımı ısırdı. Oh. Şöyle bakalım Kemal itelim. Hayır. Acıyor be. Oh, oh, oh. Oh. Saklan saklan beni görmez inşallah. Lan o oyuncak nasıl konuşuyor da be. Sessiz olun, ben Alpi hocayım. Sessiz olun, ben ona şaka yapıyorum. Oyuncağa dönüştü. Küçük olan da Emir. Evet, o küçük olan da Emir. Hadi bakalım şaka yapmaya devam. Alpi Hoca.
Efendim? Şakaya yapmaya devam edin hadi. O niye bizden kaçıyor? Bilmiyorum. Ona şaka yaptığımızı söylemememiz lazım. Kemal. Kemal. Oğlum. Sen niye burada saklanıyorsun? Önce oyuncak konuştu. Duymadın mı Furkan? Oyuncak mı? <laughs> Oyuncak konuşmaz bile be. Sen burada niye saklanıyorsun asıl? Oyuncak konuştu. Oyuncak konuştu çıktı. <laughs> Korkak tavuk. Ona ne diyorsun? Gerçekten konuştu. Nasıl hareket etti? Söylüyorum Furkan, bak onlar konuşuyor diyorum. Bana inan inan bak hareket ediyorlar. Gördüm ya, hayaldir bu. Oh! O neydi lan? Aman tanrım, ben hayal gördüm. Neydi lan? Bak işte onlar havaya uçuyorlar ya. Hadi bak çabuk şu evden bir gidelim Furkan. Bak ama gerçekmiş gerçekmiş. Sana inanmadım, özür dilerim. Abi evden kaçtılar. Abi. Alpi amca. Lan uyansana. Uyuyakalmış be. Bir dakika Furkan. Bu Alpi amcanın horlayışı değil mi? Alpi amca mı bize şaka yapıyor? Şaka yaptık. Emir bu sen. Şaka yaptık. Ve.
Yeni senaryo kaydedebilirim.